Merhaba arkadaşlar, ben İlker. Nitelikli inceleme buyursunlar dediğim bir videoya daha karşınızdayım. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu videoda Impala'nın son albümü E P'sine tepki vereceğim. Geç Gelen Bahar. Bakalım nasıl olmuş, ben merak ediyorum. Zaten kendisi Şef B ile birlikte dinlediğim için sevdiğim isimlerden. Ben ilk öyle dinlemeye başladım Impala'yı. Daha önce nedense böyle garip bir ön yargım vardı isminden ötürü ama hallettik o işleri. Tabii ki bu videoda da sözlere bakacağım. Hani Impala'nın sözlerine bakmamak gibi bir durum olamaz arkadaşlar. O yüzden şunu söyleyeceğim. Hani eğer sıkılırsanız ileri alırsınız. Bir şey yaparsınız artık. Ya da sen kimsin ki kardeşim bu adamın sözlerini inceliyorsun diyenleriniz olursa videonun açıklamalar kısmında bir sürü link var. Onlardan birine tıklayıp hakkımda bilgi edinebilirsiniz. Ve eğer bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve en azından arkadaşlar arasında paslamayı unutmayın. Dilerseniz ilk şarkıyla hemen başlayalım.
Kendimi nasıl eskittim, her gün daha çok eksildim. Sanki değiştim demiştin ama aynı gece seviştim seninle. Bilemem dün gece ne içtim, çok sarhoştum işittim, çok yalanlar gelişti. Ben kendimi nasıl eskittim, her gün daha çok eksildim. Sabah gözlerin altına mosmor, düşünür dururum sanki bu dünya büyük büyük, bana sorular çok zor. Eritir beynimi kuşku ama çok güvenme insana, boş koy. Hayatım büyük bir boşluk, hep bir curcuna, yazamaz bunları Tolstoy bile. Kustum yine, üşüdüm birdenbire, üzerime yorganı çektim yine. Bütün acılara kasvete. Daha çok eksildim, sanki değiştim demiştin ama aynı gece seviştim seninle. Bilemem dün gece ne içtim, çok sarhoştum işittim, çok yalanlar gelişti. Ben kendimi nasıl eskittim, her gün daha çok eksildim sanki de.
Kıyak bence şarkı. Daha ilk şarkıdan beni yakaladı albüm. Like'ımı yapıştırıyorum. Şunu söyleyeceğim arkadaşlar bir de. Şimdi ben şarkıların tamamını dinliyorum ama sadece belli kısımlarını koyacağım. Çünkü telif atılıyor işte ya da video engelleniyor yükler yüklemez. O yüzden tamamını dinlememe rağmen sadece bir parçasını koyacağım şarkının. Bazı kısımlarını yani. Hemen durdurmuşken bakalım kim ne yapmış. Biliyorsunuz ben bu tip şeyleri önemsiyorum. E P Geç Gelen Bahar track bir demiş. Söz Impala, Beat Fuego Beats. Bravo. Mix Mastering Impala. Helal. Senaryo Impala, yönetmen Mahir Durak, kayıt Agartha Müzik diye gidiyor. Hemen sözlere de bakalım. Kendimi nasıl eskittim, her gün daha çok eksildim, sanki değiştim demiştin ama aynı gece seviştim seninle. Bilemem dün gece ne içtim, sarhoştum işittim. Çok sarhoştum işittim, çok yalanlar gelişti ben. üç nokta. Verilen sözler bugün bayatlar, siz yorulun ben kalırım ayakta. Ama ben yorulunca gözleri bağlayın ayıp değil mi hiç yok öyle ya ama. Derler bana hep yorgunsun. Düşünür dururum sanki bu dünya büyük bir yük bana, sorular çok zor. Evet, eritir beynimi kuşku ama çok güvenme insana, boş koy.
Aynen öyle.
Hayatım büyük bir boşluk, hep bir curcuna, yazamaz bunları Tolstoy bile. Yani tabi yazsan hayatım roman olur gibi bir havaya girmiş burada aslında. O hep, hep meşhur vardı ya. Tabi adamın yaşadıklarını bilmiyorum. Belki de gerçekten öyledir ama birazcık böyle mübalağa, o abartı dediğimiz şey var burada. Tabi Tolstoy ne yazıp ne yazamayacağını bilemeyiz. Çünkü adam çoktan cortu çekti ama kalemi sağlam bir yazar olduğunu biliyoruz. Birazcık böyle iç dökme havasında bir şarkıyla başladı E P. Ben sevdim bu şarkıyı dediğim gibi. Verse ikiye de bakarız tabii ki ya. Şarkıyı bitirelim, kalanına da sonra bakarız.
Değiştim demiştin ama aynı gece seviştim seninle. Bilemem dün gece ne içtim, çok sarhoştum işittim, çok yalanlar gelişti. Sarbaşa tekrar döndüm durdum, yemişim kendimi gecelerce. Neden herkesi kendim gibi sanıp öylece vermişim her şeyi senelerce. Bunu yaşayamam artık, değişse kendimi nasıl eskittim. Her gün daha çok eksildim, sanki değiştim demiştin ama aynı gece seviştim seninle. Bilemem dün gece ne içtim, çok sarhoştum işittim, çok yalanlar gelişti. Ben kendimi nasıl eskittim, her gün daha çok eksildim, sanki değiştim ama aynı gece seviştim seninle. Bilemem dün gece ne içtim, çok sarhoştum işittim, çok yalanlar gelişti.
Evet, yani bu ağaca bağlanma muhabbetini çok tutmadım ben ama siz ne düşünüyorsunuz yorumlarda belirtin sizin fikriniz. Şarkıyı sevdim ben. Nakarat kısmı özellikle beni daha çok yakaladı diyebilirim. Sarbaşa tekrar döndüm durdum yemişim kendimi gecelerce. Neden herkesi kendim gibi sanıp öylece vermişim her şeyi senelerce. Bunu yaşayamam artık, kaldıramam, yine atlattım sana hecelerce. Yine anlattım sana hecelerce. Demin her şey güzeldi, değişti kendimi buldum kurumuş derelerde. Evet, birazcık iç dökme havasında, birazcık sitem. Güzel şarkı. Ben sevdim. Bakalım yani böyle daha bomba bir şeyler duyacak mıyız? Favori barınızı yazın arkadaşlar. Hemen ikinci şarkıya zıplıyoruz.
Canımdan can gitti, bıktım ve bezdim bütün alelade cümleleri çok önceden mi sezdim? Korkularımın tarifi yok, düşünceler bezgin, kuruntularım kafamdaki en afilli gezgin. Kusura bakma yorgunum bugün, biraz da sarhoş, çok da iyi şeyler yok dilimde, sesim bir nahoş. Bu kadar kolay mıydı yarı yolda kalmak, sözün vardı geleceğim teninle. Kazanmıştım oysa ilk defa yenildim seninle. Bu böyle olmaz, hep mi geç gelir bahar? Nerede öten kuşlar, nerede mutlu bir sabah? Uyanmaksa dün geceye ihanet ve müstahak. Çok mu uzun sürdü kış, geç gelen bahar, bu böyle olmaz. Hep mi geç gelir bahar, nerede öten kuşlar, nerede mutlu bir sabah?
Evet, yani önceki kliple ilgili o ağaca bağlanma muhabbetini çok tutmadığını söyledim ama sanırım böyle klipler birbiriyle bağlantılı, olay beklemediğimiz bir yere varabilir mi, varamaz mı onu göreceğiz. Hani bir hikaye anlatılıyor olabilir. O yüzden erkenden konuşmuş olabilirim ama bu şarkıdan itibaren şunu söyleyeceğim, yani daha doğrusu bu şarkıyla birlikte şunu söyleyeceğim. Kayra havası geldi bana birazcık şarkıdan. Verse bakımından, İşte şarkının melodisi yani tınısı da eskileri andırıyor bize. Güzel şarkı bu da. Özellikle sevdiğim bir yer oldu, onu söyleyeceğim hemen. Favori barım benim o şimdiden. Hatta hemen ondan başlıyorum. Şunu diyor. Kuruntularım kafamdaki en afili gezgin. İşte bu. Hemen bakalım kim ne yapmış. Söz Impala, Beat, Beatific Vision, Gitar, Femrez, Mix, Mastering Impala, Yönetmen Mahir Durak, Kayıt Agartha Müzik. Bravo diyorum, bu şarkıda kıyak olmuş bence. Hemen sözlere bir bakalım hızlıdan. Canımdan can gitti, bıktım ve bezdim. Bütün alelade cümleleri çok önceden mi sezdim? Güzel. Korkularımın tarifi yok, düşünceler bezgin. Kuruntularım kafamdaki en afili gezgin. Evet, bu verse'ü daha çok sevdim öncekine göre. Kusura bakma yorgunum bugün biraz da sarhoş. Çok da iyi şeyler yok dilimde, sesim bir nahoş. Bu kadar kolay mıydı yarı yolda kalmak? Sözüm vardı gelecektin olmaz öyle, şimdi kalk koş. Gözü kapalı uyandım, inatlaştım ölümle, sıfır hata koştum sana, hesaplaştım dünümle. Kendimden verip verip durmuşum ne uğruna, yanıyormuşum da sanki anlamışım sönünce. Evet, güzel. Genelde şöyle olur, hani yorgunsundur ve yürüyorsundur ama bunu anlamazsın da oturduktan sonra anlarsın ya yorulduğunu. O hesap. Kıyak yani, ben bu şarkıyı daha çok sevdiğimi söyleyebilirim. Devam edelim.
Hangi taraftasın? Büyük bir araftasın, almıyor kafamsa hala yorma. Gözüme bak ve söyle hangi hayattasın? Sence hangi hatadasın? Kalbim beton gibi düştü yere, hiç olmuyordu böyle. Kusura bakma artık kolay kolay affedemem seni. Başka ilgiler mi gerek? Bunu saklamak bir kir. Kurduğum bir evi tek başıma, gir içeri gir. Ağladığında çiçeklerim solsun. Yoruldum, sana da aşk olsun. Böyle olmaz, hep mi geç gelir bahar? Nerede öten kuşlar, nerede mutlu bir sabah? Uyanmaksa dün geceye ihanet ve müstahak. Çok mu uzun sürdü kış, geç gelen bahar. Bu böyle olmaz. Hep mi geç gelir bahar? Nerede öten kuşlar, nerede mutlu bir sabah?
Yani birine hitap ediyor gibi, bilen varsa yazsın arkadaşlar. Hani bu albümün hikayesi varsa ya bu yazdıklarını birine yazıyorsa eğer, biliyorsanız yazın lütfen. Hemen ikinci kısmına da birazcık böyle bakalım hafiften. Sonra devam. Hangi taraftasın? Büyük bir araftasın. Almıyor kafam hala yorma. Gözüme bak ve söyle hangi hayattasın? Sence hangi hatadasın? Kalbim beton gibi düştü yere, hiç olmuyordu böyle. Kusura bakma artık kolay kolay affedemem seni. Başka ilgiler mi gerek? Bunu saklamak fikir. Kurdum bir evi tek başıma, gir içeri gir. Ağladığında kimse yoktu. Bunu da ben bilirim bir. Evet, sanki böyle doğrudan birine sesleniyormuş gibi, birine iç döküyormuş, sitem ediyormuş gibi ama tabii ben dediğim gibi adamın hayatını bilmiyorum. Belki de böyle bir şey yoktur. Bir hayali bir şeydir ortadaki ama bana öyle geldi açıkçası. Hemen bir sonraki şarkıya geçelim.
Topuklarımda paslı bir çivi. Hava karardı birden, hayat aldı farklı bir biçim. Kaygılarımı dağıtıverdim hem de kaç kişiyle. Bense canımı verdim, bok yolunda çektiler fişi. Öfkemin altında kırgınlık yatar, bu bıkkınlık sadece kendime zarar. Etsem de başımda saygımdan vuruldum. Kaçıyorken herkesten, koşuyorken nefretten, üzerimde kalan iz kokulu gömlekten bıktım. Aynı günü görmekten, Vuruldum, kaçıyorken herkesten, koşuyorken hep üzerimde kalan iz kokulu gömlekten. Bıktım aynı günü görmekten, vuruldum. Derdime ihsan eyle, şakağıma kan dolmuş, beni kurşuna dizsen neyler? Sıkıntılar hep peyderpeyken ha. Derdime ihsan eyle, karnıma kelebekler hançeri saplar gibiler. Sıkıntı
Evet, hemen sözlere bakalım. Böyle bir iki bir şey gördüm. Topuklarımda paslı bir çivi, hava karardı birden hayat aldı farklı bir biçim. Kaygılarımı dağıtıverdim hem de kaç kişiyle, bense canımı verdim. Bok yolunda çektiler fişi. Öfkemin altında kırgınlık yatar, bu bıkkınlık sadece kendime zarar. Etsem de başımdan dertleri firar, yapışır yakama hep beni yakar. Evet, burada mesela etsem de başından dertleri firar. Firar etmek. Burada dertlerin firar etmesinden bahsediyor ama etsem de diye kullanmış. Halbuki ettirsem de başından dertleri firar demesi gerekiyor ama şiirde, şarkıda böyle şeyler olur arkadaşlar. İlla her şey doğru, gramatik olarak tamamıyla doğru kullanacak diye bir şey yok. Ucu açık arkadaşlar anlamı. Kim ne anlarsa. Kaç kişi ölür, kaç kişi yaşar. Kavgayı ben ettim, ölmeyi başarsan. Her şeyi biriktir, dönmeyi düşünme. Vadesi dolan hep önce mi kaçar? Hırsımı yorgan yaptım, sırtımda öfkeli yongam var. Yoruldum Allah şahit, elimde yaprağı kurumuş yoncam var. Güzel. Vuruldum her yanım yara bere, bıraksan öyle bir kendime koşacağım da. Ama durdum gelemem gittiğim her yer, her yere kendime saygımdan. Evet, yani sesleri, işte barları kuruş biçimini zaten ben okurken duyuyorsun. Hani şarkıda böyle o müzikle birlikte dinlediğiniz için çok böyle kulağınıza gelmiyor olabilir sözcüklerin sesi. Ama burada çok belli biçimde duyuluyor. Hırsımı yorgan yaptım, öfkeli yongam var. Yoruldum Allah şahit, elimde yaprağı kurumuş yoncam var. Vuruldum her yanım yara bere, bıraksan öyle bir kendime koşacağım da. Ama durdum gelemem gittiğin her yere kendime saygımdan. Sesleri görüyorsunuz. Çok titiz yazılmış şeyler bunlar arkadaşlar. Vuruldum kaçıyorken herkesten, koşuyorken nefretten, üzerimde kalan iz kokulu gömlekten. Bıktım aynı günü görmekten. Güzel nakarat da zımba. Vuruldum kaçıyorken herkesten, zaten devam aynı. Derdime ihsan eyle, şakama kan oturmuş, beni kurşuna dizsen neyler? Sıkıntılar hep peyderpeyken, ha? Sıkıntılar hep peyderpeyken derken burada hani peyderpey yavaş yavaş demek, sıkıntılar dertler yavaş yavaş geliyorken diyor. İhsan eylemeyi de zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Derdime ihsan eyle derken hani derdime lütfet, kerem et, yani beni bu dertten kurtar gibi bir şey söylüyor kendisi. Neyse devamına şurayı da okuyayım, ondan sonra devamına bakarız. Karnıma kelebekler hançeri saplar gibi sıkıntılara peyderpeyken ha. Evet, karnımızda o kelebekler uçuşur muhabbetini kelebeklerin hançeri saplaması olarak anlatmış. Bu da kıyak bir ifade bence. Devam.
Derdime ihsan eyle, şakağıma kan dolmuş, beni kurşuna dizsen neyler? Sıkıntılar hep peyderpeyken ha. Derdime ihsan eyle, karnıma kelebekler hançeri saplar gibiler. Sıkıntılar hep peyderpeyken. Beceremedim ben mutlu görünmeyi, fırsatım olmadı pahalı giyinmeye. Dinleyemedim hiç mutlu şarkılar, gelemedim hiç ben fazla bilinmeye. Rol yap.
Kaçıyorken herkesten,
Koşuyorken nefretten, üzerimde kalan is kokulu gömlekten bıktım. Aynı günü görmekten vuruldum. Kaçıyorken herkesten, koşuyorken nefretten, üzerimde
Güzel, ben bu şarkıyı da sevdim. üçte üç gidiyor yani, öyle söyleyeyim. Bence kıyak bir E P olmuş. Siz ne düşünüyorsunuz ve sevdiğiniz barlar nedir? Yazın mutlaka arkadaşlar. Son şarkıya geçiyoruz. Kusura bakma.
Sakın seni hiç anlamayacağım bugün. Tek elimle dağlar, ayaklarına toprak olur. Bu kadar savaşmışken kaçıp giden ahmak olur. Sanki yer yarıldı, bense ivedilikle içine girdim. Bahar bulutu özler, düşünceler sağanak olur.
Evet, hemen durduracağım çünkü yer yarıldı ve dilikle içine girdim diyerek aslında bir gönderme yapıyor Kayra'ya. Kayra'nın Unutulanlar şarkısında böyle bir şey vardı. Yani Kayra'nın dediğim o meşhur Hayalet Islığı albümünde Unutulanlar şarkısında orada Karaçal'da vardı. Oraya bir gönderme.
Yer yarıldı, ivedilikle içine girdim. Yanımda kim falan götürmedim, ödünç verir misin?
Yani böylelikle benim videonun başında söylediğim, hani o ikinci şarkı için söylediğim Kayra havası muhabbetini de doğrulamış oluyor kendisi Kayra'ya bir selam çakarak. Ne demiş bakalım, kim ne atmış bakalım daha doğrusu. Söz Impala, Beat, Beatific Vision, Mix Mastering Impala, yönetmen Mahir Durak, kayıt Agartha Müzik. Evet.
Kusura bakma sen de bugün yalnızsın artık, zaten hep de umut verenlerle yarı yolda kaldık. Bazı şeyler hiçbir zaman eskimez mi sandık ama yanıldık. Hep de yanlış tarafa baktık, aktı geçti zaman, ben yenildim, ufka sığdı sözler. Perişan bir gecenin ardı yürek yolunu gözler. Ezber bozan bir acıyla büyük bir buhran özler. Bu kaçıncı ölüm sayamam. Ama kaybediyorsun. Kusura bakma bugün karşılaştım seninle, aynı bakmıyordu gözlerin. Hesaplaştım bununla. Yabancıydı sanki, ayaküstü selamlaştım elinle. Bunu anlattım hep ama bahsetmedim dilimle. Bu zor. Hatta en zor şey bir gün kendin olmak kadar imkansız bir bilmece. Yanıldığın dalında tadını alınca rüzgarın, ip aşınmış ben yorulmuş, sense atlamışsın salıncak yükseğe varınca. Kendini acılara teslim ediyorsun. Kusura bakma beni yok ediyorsun. Bu boşlukta kendinle cenk ediyorsun ama kaybediyorsun. Kendini acılara teslim ediyorsun. Kusura
Evet, fena değil. Yani diğer şarkıları daha çok sevdiğimi söyleyebilirim. Benim favorim Geç Gelen Bahar ve Vuruldum şarkıları oldu. İlk şarkıyı da sevdim tabii, şöyle sevdim E P'yi ama favorilerimden bahsediyorum. Böyle daha çok tuttuğum şarkılardan bahsediyorum. Hemen sözlere de bir bakalım hızlıca videoyu bitirmeden. Kusura bakma en çok ben yoruldum bugün, şımardı ruhum bilirim çocuk gibi gönlün. Sen orada ayrı dünya, bense burada cenkteyim. Kusura bakma sakın seni hiç anlamayacağım bugün. Tek elimde dağlar ayaklarına toprak olur. Güzel. Bu kadar savaşmışken kaçıp giden ahmak olur.
Kıyak. Burayı tuttum işte. Favori barım bu. Siz de yazın. Sanki yer yarıldı, ben ivedilikle içine girdim. Tabii ki de Kayra göndermesi olduğunu söylemiştim. Bahar bulutu özler, düşünceler sağanak olur. Kusura bakma sen de bugün yalnızsın artık. Zaten hep de umut verenle yarı yolda kaldık. Bazı şeyler hiçbir zaman eskimez mi sandık? Ama yanıldık, hep de yanlış tarafa baktık. Evet, yani sözler gene benzer havada arkadaşlar. Çok böyle üzerinde duracak, yani açıklama yapacak, vurgulayacak falan bir şey yok. Gayet açık her şey, net. Ben sevdim bu şarkıyı da. Favorim diğer ikisi ama favori şarkılarım bir daha söyleyeyim. Geç Gelen Bahar ve Vuruldum şarkıları oldu. Sizin favori şarkılarınız hangisi? Yazın mutlaka, artık bitirelim.
Bakma beni yok ediyorsun. Boşlukta kendinle cenk ediyorsun. Ama kaybediyorsun. Kendini acılara teslim ediyorsun. Kusura bakma beni yok ediyorsun. Boşlukta kendinle cenk ediyorsun. Ama kaybediyorsun.
Evet, videonun sonuna geldik. Benim şarkılar hakkındaki düşüncelerim bu arkadaşlar. Ben sevdim dediğim gibi E P'yi. Bazı şeylere de değinmiş olduk böylece. Kendisini de tebrik ederim buradan. Söyleyeceklerim bu kadar. Bir diyeceğiniz varsa yorumlarda belirtin. Ve eğer bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve en azından arkadaşlar arasında paslamayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.